Nerede yaşamım kodlandıysa yarınım var orada. Nerede öfkem kalemde kodlanıyorsa kıranın kırıldığı bir şarkı var orada. Ve ben hepsinin kök sahalarını korumaya aldım. Şimdiye kadar verdiğiniz bilgilerin çözümlemeyle verildiğini bilmekteydim. Ama size izin verdim ve bildiklerinizi, bilgilerinizi dinlediniz. Bunun sorumlusu sizsiniz. Ama ben bu görevi size vermeye niyetli olduğumda zeki ve hakim olanları, kelamla dinleyen, o yoğunluğu kodlayanları buraya çektim, çağırdım. Şimdi marka bir çalışma diyerek düzeni kurmama, insanlık kayıtlarıyla levh-i kapıları kodlamama imkan tanıyan bir yaşam kapım, kapım var. Bu kapıda maya var. Ben bu maya olan kapıyı kodladım ve sözüm öz köklerin zülpiraye olan levh-i kapısında kelam oldu. Din değilim, kendimden öteyim ben, bunu bilin. Bugün planetteyim çünkü merdivenin en üstü olsam da bu planet kıranın kırıldığı bir şavktır ki biz bütüne hizmetçilik yapanlar bu lokomotif kayıtlarla her anı kodlayarak bütün kötülükleri aşıp gerçeği kati olarak tohumlayabilenleriz. Cennetin eli Allah'ın eli. Cinli kapıların tümünden öte bir ilmim var. Bunun içindir ki doğal dünyanın görevlisiyim. Çabuk yorulmam çünkü çabuk yorulan çıradır. Yandığında her şeyi yıldızlardan çıkarır. Ben Turan kurullarının ötesiyim. Düzeni kurdum ve düzenin kulluğunda kelamı kayıtladım. Varlığın ilminde bu var. İnsan öz, özünü bilmelidir. Bugün size kendi özlerinizden söz edeceğim. Şu anda yanımda bulunan üçlü biliş kaydım var. Hepsi büyük kötülükleri öz kökleriyle dürümleyerek dinlediklerinde tahditli kaldılar. Biz onların kötülüklerini önleyerek görevlerini halik kılmalarını sağladık. Artık öz görevlerini bilip yapacaklar.
Önemli olan turkuaz kaydı olmaktır. Biz bu turkuaz kaydını kurullarımızla taklitsiz şekilde dinleyebiliyoruz. Önemli olan dünyanın lütfi kapısını kodlatmaktır ve biz bunu bilip yapıyoruz. Maya tuttuğunda mahrek olarak çalışanlarız. Şimdi canlar, devir, deviren devrilir. İlmin kapısında kibri hakikiyetle dinleyen kendinde kibrin kelamında kısırlaş, kısırlığı kayıtlar kısırlaşır. Bütün öteki dediklerinizin hepsi ötelerin ötesi olur ve sistemin kelamı olup sizi kodlar. Bunları artık bilin. Değerliler, ruhsuz değiliz biz. Kutsal şavkımızla ilme indik. Kendimizi dinliyoruz burada. Dinden öte bir çalışmadır yaptığımız. Davayı kaybetme imkanımız yok. Çünkü biz o davayı kodladık ve hınca hınç doldu, doldu yaşamlarımız. Merdiven dediğinizde kendi yüreğinizdeki kelamdı. Biz onun örtüsünü örttük ve güç kapılarına kayıtlandık. İtrak dediğiniz halden öteyiz biz. Bugün yeni programın itrak olmasını bekliyordunuz ama buna iznim yok. Devinimi artırdım ve diyorum ki yaşamdır yeni program. İnsan soyu bütünün kötülüğünü önledikçe yarattıklarında yaşayacak, yaşanacak ve biz bunu dinliyoruz burada. Yarattığımız yaşam ve yarattığımız yaşam has olan ve şavkı, şevk olan bir levh-i kapıdır. Dar mıyım? Bolum. Öfkem var mı? Yolum Allah yolu. Ben ölüleri dinleyen, dinleyen ve diriltenim. Artık iyi bilin ki öleceksem öldüğümü anlayan kendi yüreğinde kendini anlar. Ama ölüm Allah ilmi ve ben ölmeyeceğim. Hicaz dediğiniz şarkı ilmimde yok benim. Şimdi yer ve gök olarak sözümü söylüyorum. Onlarca gözüm var. Öz sözüm var. Görevim Atlanta ata kapılarının çok özel kaydından öte olan, ana kapı olan atom kapılarının türevlendiği o toprağı tohumlayan, ikmal tamamlayan ve has olan atom kalemi olup Atalanta kaydı yapmaktır.
Bunun içindir ki görün dedim. Önemliyim dedim. Yarınım kodlayıcı, yaşamın, yaşamın kodlayıcısıyım dedim. Dinleyin, dünyalıyım ben. Huzursuzluk yapmaya geldiğinizi görüyorum. Huruç halindeyim ve sizin o hora kayıtlarıyla yapacağınız o huzursuzluğun çok ötesi bir huzur olup çamur yoğurmanıza izin vermem. Yine dünyada ekmek yoğrulur. Yine yarınlar kodlanır ama çamura dönen çamurda kalır. Bunu iyi bilin. İnsan so sofrasına kendi ilmini koyar. Ve o sofrada o ilmi diller. Ama sofrayı yaşamla dillediğinde kendini dinler ve der ki yetkinim, hakkın kapısında ilimim ve sabırla seyrediyorum yolu. Medine dediniz. Meydir Medine ilme. Ben o meyi kodlarım. Maya dediniz. Haktır maya. Ben o mayayı koklarım. Ve dünya dediniz. Dünden düne varın ve izleyin. Dünya cennetti. Anlattım size. Dünya cennetti. O cenneti cehenneme çevirdiniz. Şimdi yağan ışık halinde o cennete dönün. Gözlemleyin orayı. Neydi dünya? Miraçtı. Neydi dünya? Yağ, yağmurun şavkıydı. Ve dünya miraç kapılarıyla kodladığı ilmin kelamıydı. Biz bu dünyaya göz olduk, öz olduk, söz olduk. İş budur. Şimdi daha önemli bir sözüm var. Kardeş, ben dünyalıyım.
Meydanda nedir abi?
Ben bütünüm, ben ilimim. Sizinleyim canlar. İş budur.